RTÜK, tarikat ve cemaatleri konu aldığı için seyircilerin tepkisini çeken Kızıl Goncalar dizisine ceza verdi. Üst kurul, diziyle kanal için toplumun milli ve manevi değerlerine aykırılıktan idari para ve 2 kez program durdurma cezası verdi. Kızıl Goncalar dizisine ceza verilmesinin sebeplerinden birinin dizideki börek sahnesi olduğu açıklandı. Kızıl Goncalar dizisinde Faniler adlı tarikata bağlı bir börekçinin has tereyağı sloganıyla satış yapmasına karşın ürünlerinde kalitesiz bir yağ çeşidini kullandığını gösteren bir sahne ekrana geldi.
Ben o yağı bilmiyorum. Bana tereyağı lazım.
Börekçide işe başlayan Meryem Özgü Namal bu duruma tepki göstererek İdris Efendi'ye,
Üzerinde has tereyağlı yazıyor. Onları değiştirirseniz o zaman olur.
Başka?
O kadar. O vakit olur.
Topla pılını pırtını. Seninle mi uğraşacağım?
Dizinin diğer bölümünde ise hile yapan börekçi, tarikatın lideri Efendi Hazretlerinin kararıyla cezalandırılıyordu.